Kolonoskopi kime yapılmalı? Kolonoskopi bildiğiniz gibi kimsenin hoşuna giden bir yöntem değil. Hastanın hiç hoşuna gitmiyor. Doktorun daha da çok hoşuna gitmiyor. Doktor da sürekli olarak kolonoskopi ile uğraşmak, kakanın içerisinde görüntüler elde etmeye çalışmak, oradan bir sonuç elde etmeye çalışmak şeklinde çaba içerisinde. Yani doktorun da hoşuna gitmiyor. Peki ne yapacağız? <laughs> Sonuçta hastanın da hoşuna gitmiyor, doktorun da hoşuna gitmiyor ama yararlılığı çok fazla. Ne zaman ishal, kanama, kabızlık gibi semptomlar, yakınmalar ortaya çıktığı zaman mutlaka içeriği görmek istiyoruz. Hazırlığı insanları yoruyor, hastaları yoruyor. Fakat o hazırlığın ayrıntıları önemli. Tamamen mi temizlenmesi lazım, kısmen mi temizlenmesi lazım, lavmanlarla mı temizlenmesi lazım? Buna hekim karar veriyor, gastroenterolog karar veriyor. Diyor ki 2 gün temizleneceksiniz, bir gün temizleneceksiniz, 2 tane ilaç içeceksiniz, bir tane içeceksiniz, hiç içmeyeceksiniz, sadece lavman yapılacaksınız gibi. Farklı farklı hazırlanma şekilleri söz konusu. Hastalar dediğim gibi istemiyor bunu. Fakat şu ana kadar mevcut olan hiçbir teknik yöntem kolonoskopinin bize verdiği faydayı vermiyor. O nedenle yapılması gereken şey gerekli olduğu yerde hastanın ikna edilmesi lazım. Ne zaman gerekli? Dünya Sağlık Teşkilatı diyor ki 45 yaşına geçen kişide, kadın ve erkekte hiçbir şeye bakmaksızın kolonoskopi şart. Peki 45 yaşından önce olan kişilerde ne zaman gerekli? Anne baba, babaanne, anneanne, dede, hala, teyze, amca, kalın bağırsak kanseri ise 45 yaşına bakmadan daha erken yaşlarda bakılması lazım. Veya annede, babada kolon kanseri varsa evlatların daha erken çağlarda 20, 25, 30'lu yaşlarda kolonoskopi yapılması gerekiyor. Bunları bizim söylememiz, hastanın kabul edip etmeyeceğine göre karar vermemiz gerekiyor. Hasta diyor ki ben yaptırmak istemiyorum. Olabilir. Ama bizim ne istediğimizi, ne amaçladığımızı, neyi hedeflediğimizi iyi anlatırsak hasta bunu karar verme aşamasında daha iyi bir sonuca ulaşabilir. Öbür türlü pek sen nasıl istersen biz sana söylüyoruz neden bu kadar diretiyorsun gibi kısa söylemler bizim hatalı yaklaşımımıza sebep olur. Zaman zaman yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Çünkü uzun uzun oturup konuştuğumuz zaman karşımızdaki tam anlayamıyor ise sıkılıyoruz, anlatamadığımıza mı üzülüyoruz, ona mı üzülüyoruz derken nasıl isterseniz deyip kestirip atabiliyoruz. Yapmamak lazım. Yani tekrar tekrar anlatmak lazım. Hasta çünkü şunu istiyor. Neden ısrar etmediniz diyor. Daha sonraları başına bir şey geldiği zaman bana diyor tam ısrar etmediniz hocam diyor. Tam anlatmadınız bunu diyor.
Bu biraz bahane oluyor. Biz gereken her şeyi anlatıyoruz ama basın yoluyla da işte medya yoluyla da pek çok yolla da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bir de bu şekilde anlatalım diye bir bölüm ayırdım. Kolonoskopinin yapılması gerekli olduğunu hekim karar verdiği zaman hastanın buna uyumunu sağlayacak şekilde de bilgilendirilmesine özen göstermesi lazım. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.